Herkese merhabalar kankalar. Hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz üzere gidiyorum. Buradan çıkacağım. Amasra'ya doğru gideceğim. Düzgün uyuyamadım. Uykunun anasını ağlattım ya. Uykunun içine ettim cidden. Yani uyku düzenim çöpe sardı. Çöp gibi oldu anasını. Yurtlarda kaldığım günler şey oluyor bak. Bir iki gün kalırım diyorum. Beş gün kalıyorum amına. Ya da üç gün kalıyorum. Arttırıyorum yani, anladın mı? Safranbolu merkeze geldim. Çevre yoluna doğru yürüyorum. Ba- Bartın'a gideceğim. Evler eski bak mesela bunlar. Eski Safranbolu evleri. Bu. Yani düşün, bu evlerde hala yaşayanlar var yani. Safranbolu komple bir dağlık alan. Sarp kayalıkların olduğu bir bölge. Öyle. Ben de yeni öğrendim. Eski Safranbolu evlerinin olduğu yere geldim. Ben buradan düz ilerleyeceğim. Burada biraz oturdum. on on beş dakika falan. Şimdi burada her şey var. Sonra bu tarafta çarşı var. Şu hemen araba, arada bir sokak var. Çok ünlü yani. Bayağı her şey var orada, tamam mı? Turistik bir yer. Kent müzesi var. Cinci hamamı var. Bir ton şey var yani. Her şey var. Küçük bir yer ama çok güzel. Sıcaktan öldüm ya. Çok sıcak. Çok fena terledim anasını satayım. Oğlum dengemi kaybediyorum ya. Sıcak benim pestilimi çıkardı ya. Uykum geldi. Doğru düzgün uyuyamadım. beş saat uyudum, öyle yola çıktım ya. Evlere bak, güzel evler var. Sıcaktan bunaldım, denize gitmek istiyorum. Amasra'ya gideceğim doğru. Doğrudan Amasra'ya gideceğim. Çok sıcak abi, çok sıcak. Dayanamıyorum. Bak şapkayı takıyorum, tamam mı? Şapkayı takıyorum, daha beter oluyor. Çünkü şapka siyah. Yanıyor. Hava kaç derece lan? Dur bakayım. Hava kaç derece? Bak. otuz bir derece hava, otuz bir derece. otuz bir derece sıcaklık ne ya? Ama nem yok mesela. otuz bir derece ama nem yok. Nem olsa ben ölürdüm. Yani burada video çekemezdim. Şeyim çıkardı. Cesedimi yerden böyle söke söke çıkarırlardı. Şu anda Bartın'dayım. Amasra yoluna girdim. Emrah abi aldı beni buraya getirdi. Safranbolu'dan aldı. Bartın'a kadar getirdi. Bir de bana fındık verdi. Otostop nimeti. Mis. Değme keyfime değme ya. Mis gibi hayat ya. Vallahi mis gibi hayat.
Yaklaşık bir, bir buçuk iki saattir buradayım, oturuyorum denize karşı. Manzarayı seyrediyorum. Yüzmedim daha. Yüzmeyeceğim zaten. Amasra'dayız. Durgunum biraz. Biraz da yorgun. Bu arada Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. Ekranda çıkmıştır ismim. Çılgın bir gezgin diye gelebilirsiniz. Gün, gün batımı vardı az önce burada, onu izliyordum. Nereye kayboldu oğlum? Karşıda koskocaman bir gemi. Rus gemisi bu bu arada. Ruslar getiriyormuş Amasra'ya. Amasra'da şimdi kale var. Kemer köprüsü var. Ama ben hiçbirine gitmeyeceğim. Sıkıldım çünkü buradan. Bir sürü insan var abi. Bir sürü insan var şimdi. Yani eğlenemiyorum. Bir sürü insan oldu mu kaçıyorum direkt. Direkt kaçıyorum mesela. Şu an benim oturduğum alanda kimse yok. Bak bu çocuk haricinde kimse yok. O da yoktu zaten, az önce geldi. Bak mesela bundan bir saat önce şu karşıda gördüğünüz plajda full ağzına kadar doluydu yani, millet patır patır geliyordu, orada yüzüyordu falan. Ben de eğlenemiyordum. Buraya kaçtım işte. En azından birazdan biraz uzak kalmış oldum onlardan. Yemeğimi yedim baba. Simitlerim burada. Şimdi keyfim yerine geldi. Şimdi çıkacağım. Otostopla Sinop'a. Ondan sonra spontane bir şekilde bir yerlere gideceğim. Belli değil. Turun en çok haz aldığım keyfi bu işte. Spontane, her şey spontane işliyor ya. Bebek gibi. Her şey doğal. Gece otostopunda daha iyi insanlar karşıma çıkıyor bu aralar. Şimdi çantayı alayım, yola çıkacağım bir dakika. Yola çıktım. Otostop çekmeye gidiyorum. Bak karşıda dolunay var. Mis. Burada şu an öyle bir koku var ki. Leş. İyi. Harbi çok kötü lan. Ne kokusu böyle? Çok pis bir koku var. Ana yola çıkayım. Oradan otostopla bir Sinop yapayım ben. Gözümü sabah bir Sinop'ta bir açayım kanka ben. Tamam mı? Ondan sonra keyfime bakarım. Arkadaşlar merhaba kankalar. Şimdi ben Kastamonu'dayım. Kastamonu'ya geldim. Dün de Cide'deydim. Hatta bugün Cide'deydim. Bugün sabah. Dün gece orada uyudum. En, en son ee, Amasra'da iki gün önce Amasra'daydım. Ne oldu başıma? Neler geldi onları size anlatayım. Şimdi Amasra'dan çıktım. Otostopla nereye gidecektim? Sinop. Sinop'a doğru gidecekken bir tane abi tünelin içinde durdu. Otostopta aldı beni, Amasra'ya götürdü. Şey Bartın'a götürdü pardon. Bartın'a götürdü. Ondan sonra git bana yemek ısmarladı. Yardım etti maddi yönden. Ondan sonra bıraktı beni. Ben otoban yolundan tekrardan otostop çekmeye başladım ama saat iki buçuktu o sırada.
Neyse otostop çekmeye devam ettim. Ardından yolu yürüyorum, tamam mı? Şimdi gece iki buçuk yolu yürüyorum. Gece iki buçuk olmuş, yolu yürüyorum. Hiç kimse yok, araba bile yok otobanda yani. İzbe bir otoban yolu. Yürüdüm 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 falan. Araba kalmadı. En son yolda kaldım. Jandarmayı arayayım dedim. Jandarma gelsin beni buradan alsın. Jandarmayı aradım. Ondan sonra otostop çekmeye devam ettim. Şansıma bir tane adam, yolda bir tane adam gördüm, aldı beni. Bartın merkeze kadar götürdü. Sonra uyudum. Sabah kalktım. Amasra'ya kadar bir tane abi aldı. Amasra'dan sonra biraz daha yürüdükten sonra işte öyle Cide'ye kadar gittim ya. Lafı uzatmanın bir manası yok. Cide'ye kadar gittim. Anladın mı? Gece otostopuyla Cide'ye kadar gittim. Sonra Cide'den de Sinop'a geçecektim normalde. Dedim ki İnegöl tarafından, İnebolu mu İnegöl mü artık neresiyse orası. O yoldan gitmemeye karar aldım. Dedim en iyisi Kastamonu yolundan giderim diye düşündüm. İşte bugün de Kastamonu'ya geldim. Kastamonu şu an benim yirmi sekizinci şehrim oldu otostopla Türkiye turunda. Öyle. Çok konuştum. Şimdi telefonumun şarjı yok. Telefonumu şarj edeceğim. Ne yapacağımı o, o şekilde karar vereceğim. Büyük ihtimal burada, burada yurtta kalırım. Yurtta kalırım gece. Yarın da buradan ayrılırız. Sinop tarafına gideriz. Belki de Sinop'a gitmem belli olmaz. Belli olmaz. Hiç belli olmaz yani, anladın mı? Kararlar değişebilir. Ama ilk önce benim telefonu şarj etmem lazım. Starbucks'a gideyim. Orada kamerayı açarım. Şimdi bugün gideceğim. K Y K'da kalacağım. Yarın sabah ayrılacağım. Şurada bir K Y K var dedim. Benim acaba kalacağım K Y K burası mı diye bir şaşırdım. Şeye geldim, K Y K yurduna lan video çekmeyi unutmuşum dedim, bir video çekeyim. Şimdi K Y K yurdundayım. Bak bir çıtırından size K Y K'yı göstereyim K Y K. <laughs> Odayın anasını ağlatmışlar cidden yani. Baksana şuraya, burada saçma sapan şeyler, burada bitmiş parfüm şişesi. Alakasız bir şekilde oda mahvolmuş yani. Ne yaptılar? Savaş mı yaptılar? Bir şey mi? Ne anlamadım. Burada bir kargaşa ve kaos döndüğü kesin yani. Orası net. Ama ne gerçekleşti hiçbir bilgim yok. Kimse kimse de gelip toplamamış. Bir de ben kalıyorum üstüne üstlük. Ben de buranın anasını ağlatmışım. Baksana şu benim yiyeceklere falan. Bak dışarıyı göstereyim size. GoPro düşmesin bir dakika. Dışarıyı gösteriyorum. Kapkaranlık.
Hayat, hayatımda gördüğüm en saçma K Y K yurdu burası anasını. Niye biliyor musun? Bütün odalar böyle, hepsi çok karışık, hepsi kaos, hepsi kargaşa dolu. Tamam mı? Üstüne üstlük hiç temiz değiller. Ben burayı buldum. Adama dedim ki abi ben tek ee, ilk başta benim kaldığım odada bir tane arkadaş vardı, Somalili. Yani anlamadım şimdi, çocuk çocuk da değişik anasını satayım. Çocukla anlaşamıyoruz ki. Hayır, dil bilmiyor, o İngilizce bilmiyor. Benim İngilizce zaten yarım yamalak, yok denecek kadar az. Anlaşamıyoruz. En son beden dilinde geçtik yani. İlkel çağlardaki insanlar gibi konuşmaya başladığımız sahne vardı. O şu an o aklıma geldi. <laughs> Öyle. Uyuyacağım. İlk önce bir lavabo gitmem lazım. Sonra duş al. Sabah kalktığımda duş alacağım. Go to Samsun. Samsun'a gideceğim. Birkaç gündür de yorgundum. Bugün sapasağlam bir uyku çekerim artık. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı, bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın kankalar. Diğer videoya kadar kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşürüz.